Merhaba arkadaşlar, Şehrinin Mutfağı'na kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber saray helvası yapacağız. Kolay, basit bir, tadı çok güzel bir saray helvası yapalım. Hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle zaten malzememiz var, unumuz var, pudra şekerimiz var. Tavamız yüz yirmi beş gram da tereyağımı erittim ben. İster margarin ister tereyağı kullanabilirsiniz. Bunu erittim, bir kenara aldım. Şimdi buradan elenmiş unum var. iki buçuk su bardağı tavamıza unumuzu alalım. Bismillah deyip başlayalım. Şimdi böyle sabırla bunu kavuracağız arkadaşlar. Yağsız sadece unumuzu bu şekilde sabırla kavuralım. Hemen hemen bir on dakika sürer arkadaşlar. Şimdi, şimdi bir süzgeçten bu şekilde kalan topaklarımızı da geçirelim. Topak kalmasın. Tamamen pürüzsüz olması için süzgeçten geçirelim. Eritmiş olduğumuz yüz yirmi beş gram yağımızı da içerisine dökelim. Şimdi hepsini güzelce karıştırıp yedirelim içerisine. Sonra bir borcama dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi iyice karıştırdık. Hepsini birbirine yedirdik. Şimdi böyle bir borcamı dökeceğim. Bunu güzelce sıkıştırmamız gerekiyor. Önce kaşıkla, sonra bardakla bastıracağım. Kenarlarını da düzeltelim. Dolaba kaldıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bastırdım. Güzelce sıkılaştırdım. Sıcakken keselim ki sonra dağılmasın. Hani soğuduktan sonra da kesilir ama dağılıyor. Sıcakken keselim. Evet, şimdi bunu buzdolabına koyacağım, normal bölümüne. iki saat bekleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi ben çayımı da doldurdum. Helvamızı bir bakalım. Şöyle kenarda ben bir parça tadına bakmıştım. Şimdi bir de çıkartalım. Şöyle güzel bir buçuk saat oldu. Yine de tuttu benim helvam. Kolay. Çay demlenene kadar böyle hani iki saatte tamam olur. Çayınızı demleyene kadar helvanız hazır olur. Anında misafiriniz gelirse bile hiç sorun yok. Kolaylıkla herkesin yapabileceği bir saray helvası arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Böyle de göstereyim. Tadı da güzel. Tadına da baktım. Şimdi çayla beraber afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, saray helvamız tamam. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videomda buluşmak üzere, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı da izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.